Miraç nereye bindin?
Hayır, o anneanne gibi yap.
Aa, işte çekiyorum seni videoya.
Hayır, anneanne gibi.
Miraç ne yapıyorsun?
Anneanne gibi.
Anneannen gibi spor mu yapıyorsun?
Evet.
Hadi canım. <laughs> Sen büyüdüğünde spor mu yapıyorsun annem?
Evet.
Vay canına. Şuna da binmek ister misin?
Anne. Hayır, hayır.
Ha?
Hayır.
Daireye mi bineceksin?
Evet, orada da daire var.
Tamam, hadi gel daireye binelim.
Tamam.
Tamam, tut elimi. Hoppa, tuttum ben seni.
Burada daire var.
Evet, burada daire var. Hadi bin. Çık. Hoppacık. Hop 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 hop. Kalk kalk kalk. Hah, tut şurayı. Tut buradan. Hadi döndür daireyi. <laughs> Aferin oğluma. Yapabiliyor musun? Peki.
Bak bisiklet.
Bisiklete ama bacakların biraz daha uzaması gerekiyor. Biraz daha büyümen gerekiyor.
Bak orada da, orada da, orada da, orada da.
Peki ona da binmek ister misin?
Hı?
Ona da binmek ister misin?
Nereye?
Şunun arkadakine. Onu da yapmak ister misin?
Bu.
Olur mu? Hadi bakalım.
Bu.
Yardım yapayım sana, gel. Hoppa. Tut bakalım şuradan.
Aa.
Hı. Yap bakalım. Vay be. Kendi kendine yapabiliyorsun. Çok hızlı yapma, bacakların ayrılır.
Anne.
Yeter mi? Tamam.